Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaptığım yemekleri sizlerle paylaşmaktan keyif alıyorum. Size daha hızlı bir şekilde ulaşabilmem için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere her kış mevsiminde en çok tercih edilen ve deneyenlerin vazgeçilmezi olan zeytinyağlı pırasa yemeği tarifini paylaşacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Malzemelerimiz iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı domates sosu, yarım çay bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı salça, üç adet havuç, iki diş sarımsak, bir adet soğan, iki adet domates, bir adet kırmızı biber, bir adet limon, bir kilo pırasa. Pırasalarımızı temizledikten sonra kesme işlemine başlayalım. Eğer sunumunuzun daha şık olmasını isterseniz böyle verev şeklinde kesebilirsiniz. Eğer isterseniz pırasanın yapraklarını da yemeğe ekleyebilirsiniz. Malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi doğradık. Şimdi orta boy tencerede soğanları ve sarımsakları zeytinyağında kavuralım. Orta ateşte soğanlar pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edelim. Şimdi kırmızı biberleri atıp bir iki dakika kavurduktan sonra diğer malzemeleri ekleyip kavurmaya devam edelim.
Şimdi salçayı ekleyip biraz karıştırdıktan sonra domates sosunu ekleyelim. Kavurma işlemini tamamladıktan sonra ilk önce pırasa yapraklarını ekleyip üzerine pirinçleri dökelim. Daha sonra verev şeklinde doğradığımız pırasaları ve tuzu ekleyip hiç karıştırmadan kısık ateşte tencerenin kapağını kapatalım ve iki üç dakika pişirdikten sonra karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra yemeğimizin üzerine geçinceye kadar su dökelim. Orta ateşte pişmeye bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra limon suyunu ekleyelim. Arkadaşlar, yemeğimizi servis için tabağa alalım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.